Az kaldı ve tribünler doldu. İki takımın hedefi galibiyet ve muhteşem bir rekabet bizleri bekliyor. Konyaspor Beşiktaş'la karşılaşacak. Büyük heyecan E A T V'de. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Konyaspor Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Ve bu topa dokunarak üstten dışarı gönderiyor. Kısa mesafeli kullanmak istedi. Ve top ağlara gitti. Maçın başında öne geçmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Beşiktaş'ın golü on dokuz numara
Konyaspor başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor. Bir gol farkla yenik durumdalar.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen güvenlik görevlilerinin talimatlarına uyunuz. Teşekkürler.
Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Havadan pas düşüncesi. Konyaspor topu rakipten aldı. Hakemin kararı faul. Konyaspor serbest vuruş kullanacak. Gelen ortayı uzaklaştırmayı başardı.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Konyaspor bu pozisyonda avantajını kullanıyor. Ve avantaj kayboluyor, faul kullanılacak. Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Biraz daha dikkatli olabilirdi. Şimdi rakipleri onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Tammy Abraham. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar. Ndidi. Rafa Silva. Bu paslarla uygun bir atak pozisyonu bulmaya çalışıyorlar. Beşiktaş farkı artırarak rahatlamak istiyor. Köşe vuruşu kazandılar. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Ve top ağlara gidiyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkaran golü buluyor. Siyah beyazlar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte golü yeniden izliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet etkili bir köşe vuruşu kullanılıyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor.
Beşiktaş'ın golü dokuz numara Tammy Abraham.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Bir pas arasıyla atak kesiyor. Tammy Abraham. Savunmanın arkasını düşündü. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Kafa vuruşunu yapıyor ama direğin üstünden dışarı gidiyor.
Gole çok yaklaştı. Biraz daha aşağı vurması lazımdı.
Devre arası yaklaşırken konuk takım büyük bir farkla önde gidiyor.
Şu ana dek hocalarının talimatlarını harfiyen yerine getirdiler ve bunun sonucunda daha ilk yarıdan iki gol öndeler. Bu anlayışla devam ederlerse ikinci yarıyı da rahat geçirirler.
Rafa Silva. Rafa şut! Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Korneri uzun kullanıyor. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Bu kez fırsat yaratamıyorlar. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Beşiktaş köşe vuruşu kazandı. Ceza sahasının içine gönderdi. Hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İkinci kırk beş dakika başlıyor. Beşiktaş ilk yarıda harika bir performans sergiledi ve şu anda farklı şekilde önde. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Orkun Kökçü. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Konyaspor kanattaki boşluğa yöneldi. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Ve gelen ortayı uzaklaştırıyor. Gökhan Sazdağı. Rafa Silva. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar. Orkun Kökçü. Havadan güzel bir top.
Havadan çok iyi yere gönderdi.
Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Ceza sahasının içine doğru bir orta. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Guilherme Sitya iyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Orkun Kökçü. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve bu topa geçit vermedi. Melih İbrahimoğlu. Umut Nayir. Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Topu yakın direğe doğru ortalıyor. Kaleci tehlikeli gelen ortayı zor da olsa kurtarıyor. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve gol! Akrobatik bir hareketle kafayı vurdu, golünü attı.
Beşiktaş'ın golü
Hakemin düdüğüyle oyun başlıyor.
Tammy Abraham.
Beşiktaş üç farklı skorla galibiyete doğru ilerliyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Gökhan Sazdağı. Gökhan Sazdağı. Rafa Silva. Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Ceza sahasına doğru ortaladı. Topu istediği gibi uzaklaştıramadı. Ve tehlike geçiyor. Rakibini geçti ve şimdi etkili olabilir. İyi bir ara pası gönderdi. Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı. Ve gol! Fark dört oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
İşte ilk şut sekince en doğru yerde durmanın ödülünü aldığını görüyoruz. Güzel bir takip golü.
Maçın son bölümüne büyük bir üstünlükle giriyorlar.
Beşiktaş'ın golü.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor. Ve iki dakikalık duraklama oynanacak. Ndidi. Ndidi. Ve hakemin son düdüğü geliyor. Beşiktaş mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Evet, bugün gerçekten olağanüstü bir performans sergiledi.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.